Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Bilirsin İşini programımız İstanbul Bahçelievler'de kaldığı yerden devam ediyor. Yanımızda dövüş sporlarında uzman Serkan Bey var. Serkan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Detaylara gireceğiz ama önce sizi birazcık tanıyalım.
Ben Serkan Eyvazov, Azerbaycan Nahçıvan doğumluyum. yirmi yıldır Türkiye'deyim. altı yaşında karateye başladım. Yaklaşık yirmi sekiz yıldır bu işin içindeyim. Kickbox, Muay Thai, M M A maçlarıyla uğraşıyorum. Aynı turnuvalara çıkıyorum. Aynı zamanda eğitimimi veriyorum. Antrenörlük yapıyorum ben İstanbul, Türkiye'de. Bahçelievler bölgesindeyim.
Peki Serkan Bey, burada ne tür spor faaliyetleri veriyorsunuz?
Şöyle, bizde e, kickbox var, Muay Thai var, e, boks var, M M A antrenmanları veriyoruz yani biz burada. Fitness aynı zamanda var. Kilo alma, kilo verme, bölgesel zayıflama, birebir özel derslerimiz var bizim, grup derslerimiz var. Bunun yanı sıra tabii ki kişi arkadaşımız geldiği zaman bay ve bayan olsun fark etmiyor bizim için. Ee, bölgesel e, uzak doğu sporu eğitimi aldığı zaman işte bölgesel zayıflamaları oluyor. Kickbox uzak doğu olsun, işte kickbox olsun, Muay Thai olsun, M M A olsun, bunların hepsini birebir özel derslerini ve grup derslerinin eğitimlerini sağlıyoruz biz burada.
Evet sevgili izleyicilerimiz, Bilirsin İşini programımız Bahçelievler'de devam ediyor. Bizi izlemeye devam edin.